Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. Ben teknoloji yerlerini gezmeyi bayılıyorum Amerika'da. O yüzden bugün izinli günüm. İzinli olduğum için de bir Best Buy'a geldim. Biraz içeri gezeceğim. İçerideki ve farklı fiyatları, ilgim olan şeylere sizlere göstermeye çalışacağım. Kendim de şimdilerde ben de bir böyle kendime bir kamera arıyorum. Böyle fotoğraf ve video, hem video hem fotoğraf çekebileceğim bir D S L R kamera arıyorum aslında bakarsanız. Bunlarla ilgili eğer bir bilginiz, bir e, şu kamerayı al diye öneriniz varsa beni aydınlatırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aynasız kameralar da biliyorum çok iyi ama onun el tutuş zevki bana vermiyor. O yüzden D S L R almak istiyorum ama ne alacağımı bilmiyorum. O yüzden bilginiz, fikriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Daha önceki videolarımda çok güzel geri dönütler alıyordum arkadaşlar. Vakit buldukça da video atmaya çalışıyorum. Bu yüzden e, dönütleriniz için, güzel sözleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce şöyle bir videoya beğeni atıp abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Zili de açarsanız arkadaşlar bir sonraki videolarımın hepsi anında size bildirim olarak gelecektir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi içeri geçiyoruz. Hello.
Hi, how are you?
Good, how are you?
Pretty good. What brings you in?
Uh, I'm just looking around. This one.
Okay, if you have any questions or need help, come on up and let me know, okay?
Thank you so much. Thank you.
Yep.
Evet arkadaşlar. Buradaki Best Buy çok büyük, çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Aradığınız her şey var. Şöyle bakar mısınız? Şöyle. Ortada direkt bizi zaten Apple karşılıyor. Apple'ın saatleri. Apple Watch'un S E'si var. kırk dört milimetre üç yüz dokuz dolar. altıncı seri bir Apple Watch dört yüz otuz dolarmış fiyatları. iPhone on iki. iPhone on iki de güzel ya. Neyse. Eylül'de yenisi çıkacak. <laughs> O zaman bakarız. Şimdi buraya geçelim. iPhone'da çok takılmayalım. Tabletler var. iPad mini'nin fiyatı dört yüz dolar arkadaşlar. Burada e, Pro'su galiba bu. Aynen. Hmm, şuradan bakalım. Tam fiyatları yazmıyor. Şurada yazıyor mu? Heh, şurada var arkadaşlar. on bir inç iPad Pro'nun fiyatı yedi yüz otuz dolar, sekiz yüz dolar ve dokuz yüz dolar gidiyor. Şuna baksanıza. Çok büyük. Şu klavye olayı da çok hoşuma gidiyor benim. Bu on bir inçmiş. Bu da on, on iki nokta dokuz inçlik. Fiyatları bayağı. iPad Pro'ya bak. Laptopla yarışıyor ya fiyatları. Şöyle göstereyim fiyatlarını. Burada da MacBook'lar var. Ay. Benim MacBook'um da çok eskidi ya. Ama şimdiki bilgisayarımda daha mutluyum vallahi, ne yalan söyleyeyim. E, bunların fiyatları da arkadaşlar MacBook Pro on altı inçi iki bin altı yüz. Şöyle göstereyim. Yani bu i dokuzmuş arkadaşlar. i dokuz işlemcili iki bin altı yüz. Bu da i yedi işlemcili iki bin iki yüz. Arada dört yüz dolar fark var. Bak bunda indirimler varmış. Bu i beş bin yüz seksen bin yüz doksan dolar. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Bak buraya ıslak mendil koymuşlar. Güzel. Burada yine MacBook Air var. Burada MacBook Air var. sekiz yüz elli, bin yüz elli, sekiz yüz elli, bin yüz elli. Fiyatlar böyle. Ha şu <laughs> hızlı şarj Türkiye'de galiba çok pahalı arkadaşlar şu adaptör. Önüme geldi şimdi. yirmi wattlıkmış bu. yirmi dolar.
Fiyatı, buradaki fiyatı. Bu otuz watt bu şey için ama bilgisayar için. altmış bir watt var, doksan altı watt var. Aşağı böyle gidiyor. Mesela bu adam bunu niye alsın yani? Bak buna da yirmi dolar yazmışlar. beş watt. Yani bunu ne yapsın artık insan? Ya işte insanları bunu almasın bunu alsın diye taktik yapıyorlar. Burada genelde böyle çocukların hep böyle oynadığı böyle tabletler var. Böyle tabletler satılıyor. Mesela yüz dolar, yüz on dolar. Ama sadece içinde oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Mesela kitap var. Videolar var. Karakterler falan filan var. Mesela videolara tıklayalım. Film izlenebiliyor mesela. Yani çizgi film izliyorlar çocuklar sadece. Bir tane böyle bir bilgisayar koymuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kasa Alien diye geçiyor. Şu simgesi. Ben burada kasa ararken bakmıştım. En iyi kasaymış bu. Yani en iyi e, bilgisayarmış Alien markası. Fiyatı da çok yüksekti. Mesela Alienware'ın Türkiye'de falan yok da bunlar. Bunun klavyesi falan da var. Bunları bilmiyorum ama kamera kulaklığı falan da var baksanıza. O faresi de var. Faresi yüz dolarmış. Kablosuz mu bu? Aynen. Wireless'lı. Şuradan devam ediyorum. Şimdi bakın burası Microsoft'un laptop bölümü. Şöyle göstereyim size. Microsoft'un da laptopları var. Surface. Dokunmatik mi? Vallahi dokunmatik. Çok hoş ya. Benim de çok hoşuma gidiyor. Bak burada yazıyor. i beşmiş. Şurada görüyor musunuz? yüz yirmi sekiz gigabayt varmış. S S D'si varmış. sekiz gigabayt memory. Fiyatı yedi yüz dolarmış arkadaşlar. Surface laptop. Aa bak bu renk de çok güzel. Kaplama gibi. bin dolarmış. Özellikleri A M D Ryzen beş varmış içinde. iki yüz elli altı gigabayt S S D, sekiz gigabayt hafıza falan filan. A M D'ymiş bu. Az önce adam şuna baktık bak adam almaya geldi. <laughs> Çok iyi ya. Şey almaya gitti şimdi. Satıcı almaya gitti. Burada bir büyüğü daha var. Abi aslında var ya dokunmatik ekran çok güzel ya. Bunda da A M D varmış. on beş inç. Bunun fiyatı bin üç yüz. Bunun fiyatı bin dört yüz. Burada böyle minisi var. dört yüz dolar. Abi çok tatlı değil mi ya? Açık değil mi bu? Açık değil. Tablet yani. Microsoft'un tableti yine bu. yedi yüz var, sekiz yüz var, altı yüz var. Pro yedi, Pro yedi, Microsoft Pro yedi. Mesela şunun fiyatı dokuz yüzmüş. Şunun fiyatı da binmiş. Mesela isterseniz böyle aylık da alabiliyorsunuz. yirmi dört ay. Ee, taksit yaptırıyorsunuz bu bilgisayarlara. yirmi dört ay boyunca sıfır faiz oluyor arkadaşlar bunlar bu arada. Ee, faiz oranı eklemiyorlar üzerine. Mesela bunlarda da var. otuz yedi nokta elli her ay. otuz yedi otuz sekiz dolar ödüyorsunuz. otuz dolar, otuz üç dolar. Onu atlamadan söyleyeyim yani herkese. Şimdi Razer'ın pembe ama çok iyi değil mi ya? Abi ufacık klavye var. Razer'in mikrofonu var. Şöyle bir mikrofon ben mi alsam ya? <laughs> Yayın için. Razer'ın mesela kadınlar için yüz dolarmış şu pembesi. Nasıl ama? Çok güzel değil mi ya? <laughs> Klavyesi de var. Pembe.
Ne yazıyor mesela bunda? Şöyle göstereyim. Mechanical Switch zaten. Ha, başka bir şey yok. Rengi çok hoş yani. Yani tüm setini buradan pembe yapabilirsin. Mesela seksen dolar. Bu ne? Mousepad. Mousepad'i altmış dolar. Siyah klavyesi var. Erkekler için seksen dolar. yetmiş dolar. otuz dolar. Şu seksen dolarmış mikrofonu. Aa, şurada bir tane de Razer'ın beyaz bir. Gel bakalım sen buraya. Bunun fiyatını bilmiyorum ama çok iyi. Burada bir tane beyaz. Beyaz renk güzel olur. <clears throat> Bunun fiyatı yazmıyor. Nasıl ama? Bunu bir yayıncı kullanıyordu ya. Hatırlamıyorum da. Tavşan şeyi, kulakları var baksanıza. <laughs> Bu Alien'ın burada şeyi var bak. Laptopu var. Arkadaşlar fiyatı iki bin elli dolarmış. Ee, i yedi on altı gigabayt. Nvidia üç bin yetmiş varmış içinde. beş yüz on iki gigabayt S S D'si varmış. iki bin elli dolar. İsterseniz bakın yüz yetmiş dolar aylık yine ödeyerek alabiliyorsunuz bunu. Nasıl ama? Abi çok iyi ya. Ben bilgisayarımı olmasa alırsın böyle. on altı gigabayt şey var, RAM'i var. i yedi falan filan. on beş nokta altı inç. Şimdi arkadaşlar tabii ben buradaki fiyatları söylüyorum ama bunu T L ile çarpmayın. Yani burada yaşayan bir insan için iki bin T L gibi düşünürseniz, e, o şekilde olur. Çünkü insanların burada minimum hani asgari ücret çalışınca aylık eline geçen zaten iki bin, iki bin, yani iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç bin arası para yani. Öyle düşün lütfen. Burada daha büyüğü var Alien'ın. on yedi nokta üç inç. Hmm, i yedi, on altı gigabayt RAM var. üç bin yetmiş var yine bunda. bir terabayt S S D. Nasıl dediniz? iki bin iki yüz elli dolar arkadaşlar. Fiyat burada. Bu da çok daha güzelmiş yani. Ben bir şey söyleyeyim mi? Efsaneymiş. Dokunmatik mi? Değil. Ama çok güzelmiş ya. Bayıldım yani. bir terabayt şey varmış storage. Ben şunu aldım değil mi? Şunun fiyatı arkadaşlar C dokuz yüz yirmi iki Pro. Fiyatı yüz dolar arkadaşlar burada. Bak C dokuz yüz yirmi ikisi var. Özür dilerim. Bu C dokuz yüz yirmi iki. Bu yirmi. Bu yetmiş dolar. Burada ben bunu geçen seferde de gördüm arkadaşlar. Şöyle bir markanın mikrofonu. Mesela mini mini mikrofon. Mesela arkasında şöyle ne varmış? İşte sessiz oluyor. U S şey girişi. Ses açma, kapama, kulaklık girişi falan. Mikrofon böyle duruyor yan. Bu var. İşte küçükten büyüğe doğru gidiyor. Mesela Talk Go, Talk, Talk Pro diye levelleri burada. Şimdi burada da işte şeyleri, özellikleri yazıyor galiba. İşte gaming streaming yapıyorsan diyor. Üçü de olur diyor mesela. Müzik kayıt ediyorsan diyor. Talk Go şu olmaz diyor. Two person interview yapıyorsan diyor. Yani iki kişi karşılıklı bir mülakat yapıyorsan diyor. Bu ikisinden almak zorundasın. Bu olmuyormuş falan filan. Düet müzik kayıt ediyorsan. Çünkü bunda çift taraflı ses alıyor galiba. Bunda tek taraflı alıyor. O yüzden. Şu ikisinde. Çok güzel ama. Bunların fiyatları ne? Bir de ona bakalım. Şimdi şu Talk'un fiyatı elli dolar. Bu Talk'un fiyatı yüz dolar.
Pro'su da yüz beş dolar. Ulan bununla bunun arasında hiç fark yok ki. <laughs> Çok iyi değil mi ya? İkisi arasında hiç fark yok. beş dolar fark var arkadaşlar. Mesela burada başka bir mikrofon var. yüz beş yüz yirmi dolar falan diyor. Şöyle devam ediyoruz. Bu R O G'muş. R O G serisinin arkadaşlar. Nvidia R T X varmış ama ne var? Hacı R T X diyor. Buraya geçelim. Omen'in laptopu var. bin beş yüz dolar. Arkadaşlar hepsini böyle içini anlatmayacağım. Fiyatlarını hani ortalama göstersem yeter sadece zaten. bin dört yüz dolarmış bu kasa bak. İçine bakmadım. Şöyle göstereyim size. Sadece M S I GeForce R T X var. Şuradan gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi özelliklerine. i yedi bin yetmiş F varmış içinde. R T X iki bin yetmiş Super varmış. Ve fiyatı bin dört yüz dolar. Bu kasanın fiyatı. M S I. Şurada Corsair'in K yetmişi var. Klavyesi yüz kırk dolar. Yine Corsair'in wireless'la bir kulaklığı var. yüz seksen dolar. Ya ben geçen geldiğimde şu klavyeye bayıldım ya. Bakar mısınız? Klavye çok güzel değil mi ya? Faresi de bu. Corsair'in çok güzel duruyor ya. Özelliklerini bilmiyorum ama çok efsane duruyor ya. Baksanıza beyaz klavye. Bunun fiyatını merak ediyorum ben. Burada değil, biraz önce, birazdan başka yerde vardır onun fiyatı. Çok güzel ya beyaz. Heh, geldik şimdi benim yere abi. Bakar mısınız ya? Olay burası abi. Burada klavyeler, steelseries ve devam, devam ediyor şurası. Şuradan başlayalım. Envai çeşit kulaklık var. Baksanıza şurada. Buradan isterseniz deneyebiliyorsunuz ama şu an korona olduğu için ben denemek istemiyorum tabii ama baksanıza ya kulaklığın kalınlığına bak. Hani bunlar ne var? Bu Kraken markasınınmış işte. Simgeden görüyorsunuz. SteelSeries'im var mesela. Bunu tüm yayıncılar kullanıyor herhalde, bu kablosuz olan. SteelSeries R T X beşmiş. Burada da markaları yazıyor. Mesela Razer'ın var şu. Böyle markaları da burada böyle yazıyor. Şimdi neyse. Fiyatlarını göstereyim abi sizlere. Corsair'in mesela şu yüz dolar, seksen beş dolar, yüz yirmi dolar, yüz otuz dolar. Özür dilerim, iki yüz dolarmış bunun fiyatı. Bose'un var mesela üç yüz otuz dolar. Bose'un gaming kulaklığı olduğunu bilmiyordum yalnız. Bütçenize uygun, her bütçeye uygun elli iki, elli, yüz. Yine dediğim gibi arkadaşlar bu fiyatları birim bazlı alın. Yani kırk sekiz dolarsa kırk sekiz T L gibi düşüneceksiniz. Yani kırk sekiz birim sonuçta buradaki fiyatlar. İşte gelelim herkesin kullandığı şu mikrofona. Baksanıza arkadaşlar, herkes bu mikrofonu kullanıyor. Bütün yayıncılar. HyperX'in Quadcast mikrofonunun sıfırının fiyatı yüz kırk dolar arkadaşlar. Buradaki fiyat. HyperX'in mousepad'i var burada. yirmi beş dolarmış. Evet, SteelSeries'e geçiyoruz. Ben bir SteelSeries'in ben vallahi bak şöyle ben bir tane şundan alacağım ya. Şundan istiyorum ya. Full bir mousepad istiyorum ben. Kaç para bunun fiyatı? Dur bakalım. R G B'li mousepad altmış dolar arkadaşlar. Şunun gördüğünüz fiyatı. En büyüğü mü bu boyut olarak? Aynen. X large aynen. Tüm şeyi altında R G B ışıkları falan var. Bir tane bana şundan yakışır ya. Yakışmaz mı? Şöyle bir tane alalım bundan. Arkadaşlar SteelSeries'in Apex yedi klavyesi görüyorsunuz burada. Apex yedi bakın burada indirime girmiş. yüz yirmi dolar mesela fiyatı şu an. Ha, bu Apex yedi, bu Apex Pro, özür dilerim. Apex yedi yüz yirmi dolar, Apex Pro yüz seksen dolarmış. R T X beş kulaklığı var. yüz dolar. Gelelim şimdi Corsair. Klavyesini isterseniz deniyorsunuz. K yüz R G B'liymiş bu. Bu nasıl bir fare ya? Buradaki tuşları nasıl şey yapacaksın yani, kullanacaksın? Şuymuş herhalde <laughs> markası bu. Çok değişik bir fare değil mi ya? Hadi bu normal. Hadi bunlar okey. Bu da mesela uzay üstü gibi. <laughs> Neyse fiyatlarına bakalım. Burada yine bir mousepad var. M üç yüz Pro. Bunun boyutu ne? Dur bakalım. Aa bak bu da X R ya. Ulan yetmiş lira R G B'li diye öbürüne para vereceğinize bunu alırsın. Neyse. Şu uzay üstü gibi olanların fiyatlarını merak ettim ya. Dur bakayım şu muydu? Fare fiyatları elli, elli dört, yetmiş, seksen falan diye gidiyor arkadaşlar. Corsair'in şöyle bir kulaklığı var seksen dolar. Şöyle bir kulaklığı var. Wireless'lı seksen altı dolar. Logitech klavyesi çok iyiymiş yalnız. Herkes bu wireless'lı farelerden kullanıyor. G dokuz yüz üç mesela arkadaşlar. Galiba bunu birçok yayıncı kullanıyor. yüz, yüz yirmi iki dolar. G yedi yüz üç seksen dolar fiyatları burada. Bu neymiş? G beş yüz iki kırk dolarmış arkadaşlar. iki yüz dolara Pro Wireless var Logitech'in. Logitech'in kulaklıkları var. doksan dolara yüz yirmi yedi dolar. Kraken markası son olarak. Şimdi buna da bakalım. Ha bakın az önceki gibi. bir iki üç dörtlü seksen dolarmış burada. Az önceki Corsair'in ama bunun da varmış. Abi üf. Böyle mousepad mi olur ya? Şuna bak. Bu nasıl bir boyut? üç X large diyor. Bunun boyutu. üç X large elli dolar abi. Bunun, bunun fiyatı elli dolar. Masanın her yerini kaplar bu. Hmm, bakın burada isterseniz parçalar da var galiba. Aynen. Parça fiyatları var burada. Şöyle sizlere bir küçük hemen kısa kısa göstereyim mi arkadaşlar? Evga'nın yedi yüz wattlık bir power supply var. altmış dolar indirime girmiş. Yine Evga'nın altı yüz wattlık bir power supply'ı altmış. Ha bak sıvı soğut sıvı soğutma değil mi bu? Aynen. Şu sıvı soğutma Corsair'in yüz doksan dolar arkadaşlar. Bir de bu var beyazı. Bunun fiyatı yüz altmış dolar. İşlemciler var. RAM'ler var. Corsair'in RAM'leri değil mi bunlar? Evet. Şöyle göstereyim. Hatta şuradan başlayalım. İki tane on altı gigabayt, toplamda otuz iki gigabayt, üç bin iki yüz megahertz'miş. yüz seksen dolar fiyatı var arkadaşlar. iki çarpı sekiz gigabayt'tan on altı gigabayt'lık RAM'imiz var. doksan üç dolar. iki çarpı sekiz gigabayt yine. Bu üç bin megahertz, bu üç bin iki yüz megahertz. Ha bu Platinum bak herkes onu kullanıyor. otuz iki gigabayt. on altı çarpı iki var içinde. üç yüz on dolar arkadaşlar şu Platinum R G B Dominator olanlar. A M D Ryzen yediymiş bu, üç yüz otuz. i beş onuncu nesil, i yedi. Şuradaki de i yedi. Anakartlar var burada. Anakartlar iki yüz yirmi, üç yüz otuz, yüz seksen, iki yüz otuz, iki yüz yirmi M S I. Bir daha şöyle yüz altmış dolar. B beş yüz elli diye devam ediyor. Asus'un TUF Gaming anakartı var yine burada. Bu da yüz doksan üç dolarmış.
sekiz yüz yetmiş Evo beş yüz gigabayt bir terabayt. Bunu herkes bundan istiyordu. S S D'si yüz elli dolar, yetmiş dolar, iki yüz dolar diye gidiyor. Bakın fiyatlar yukarıda görüyorsunuz zaten.